24.343. Alperen Sağlam çekelim. 31.927. Esma Reyyan Yıldız çekelim. 49.627. Ramazan Güner çekelim. 62.331. Böyle bir numaramız yok, çekelim. 17.012. Zerda Bora çekelim. 32.059. Ayşe Nevra İşgör çekelim. 3132. Birsen Korkmaz çekelim. 67.371. Böyle bir numaramız yok, çekelim. 15.994. Beyzanur Çam çekelim. 25.858. Kaan Ören çekelim. 67.856. Böyle bir numaramız yok, çekelim. 43.382. Serkan Mahmutoğlu çekelim. 13.517. Mahir Irmak çekelim. 47.145. Fevzi Yağcı çekelim. 54.495. Nebile Çelik çekelim. 26.373. Muhammed Emin Sevim çekelim. 17.355. Hilmi Akdağlı çekelim. 53.466. Bülent Kayış çekelim. 2282. Büşra Mutlu çekelim. 69.207. Böyle bir numaramız yok, çekelim. 6944. Mehmet Uyanık çekelim. 24.014. Sinem Can çekelim. 51.666. Zekeriya Akbal çekelim. 1674. Rifat Uysal çekelim. 13.960. Özgür Aslan çekelim. 27.246. Emirhan Özdemir çekelim. 64.388. Böyle bir numaramız yok, çekelim. 7093. Bu numara daha önce çıkmış, çekelim. 39.540. Böyle bir numaramız yok, çekelim. 61.849. 61.849.
Numara yanlış girildi, düzeltiyoruz. Böyle bir numaramız yok. Çekelim. 4253. Ummuhan Çınar Aydoğdu çekelim. 12.902. Osman Erkan Çam çekelim. 30.022. İrem Yavuz çekelim. 556. Böyle bir numaramız yok, çekelim. 49.483. Murat Ergin çekelim. 22.110, 111. Furkan Berke Anlar çekelim. 40.869. Oğuz Kağan Kutlusoy çekelim. 31.662. Büşra Hamitoğlu çekelim. 15.173. Yakup Çakır çekelim. 64.195. Böyle bir numaramız yok, çekelim. 26.658. Pınar Irmak Bıyık çekelim. 19.720. Süleyman Yoz çekelim. 36.424. Böyle bir numaramız yok, çekelim. 58.563. Narin Köksal çekelim. 62.636. Böyle bir numaramız yok, çekelim. 35.489. Böyle bir numaramız yok. Karıştıralım arkadaşlar. Çekelim. 7604. Murat Çatar çekelim. 14.682. İbrahim Koyuncu çekelim. 58.988. Seyfettin Gülger çekelim. 12.023. Nazlı Hilal Çuha çekelim. 42.756. Erdal Uludağ çekelim. 67.710. Böyle bir numaramız yok, çekelim. 17.882. Enes Yurtoğlu çekelim. 63.188. Böyle bir numaramız yok, çekelim.
43.890. Mustafa Bilgehan Özcan 875. hak sahibimiz oldu. Topları atalım arkadaşlar. 5 arkadaşımızın yerini değiştireceğiz. 5 arkadaşımı sahneye davet ediyorum. Ellerimizi gösterelim arkadaşlar. Karıştıralım. Çekelim. 16.153. Ebrar Aydın Belge çekelim. 66.760. Böyle bir numaramız yok, çekelim. 10.406. Emre Demir çekelim. 53.417. Zeynep Karakülük çekelim. 33.548. Cem Tosun çekelim. 29.367. Fatma Beyza Özpamuk çekelim. 17.108. Kadir Yıldırım çekelim. 5524. Savaş Çeken çekelim. 34.148. Böyle bir numaramız yok, çekelim. 57.235. Orhan Temizer çekelim. 60.919. Muhammed Zahit Çolak çekelim. 6644. Can Polat Mirza çekelim. 51.619. Fethi Koyuncu çekelim. 68.228. Böyle bir numaramız yok, çekelim. 9065. Böyle bir numaramız yok, çekelim. 31.617. Ezgi Türkkan'ı çekelim. 10.386. Ali İhsan Karapınar çekelim. 63. Böyle bir numaramız yok, çekelim. 68.959. Böyle bir numaramız yok, çekelim. 36.786. Böyle bir numaramız yok, çekelim.
9411. Böyle bir numaramız yok. Çekelim. 21.133. Karya Mirza çekelim. 61.769. Böyle bir numaramız yok. Çekelim. 13.486. Nermin Işık çekelim. 32.531. Kutluhan Görücü çekelim. 26.018. Berke Buğra Kışlalıoğlu çekelim. 53.994. Selahattin Karatekin çekelim. 12.021. Ceren Taştankaya çekelim. 4992. Ayşe Çelik çekelim. 52.375. Naci Yetkin çekelim. 66.751. Böyle bir numaramız yok. Çekelim. 10.974. Betül Aktürk çekelim. 52.266. Asiye Sağlam çekelim. 20.052. Serdem Tunçay çekelim. 14.329. Orhan Asım Arslan çekelim. 60.965. Nilgün Bektaş çekelim. 8189. Gülay Eser çekelim. 60.307. Secda Karavanbaşı çekelim. 19.711. Gülhan Çayan çekelim. 55.277. Mustafa Nar çekelim. 4504. Ahmet Aydın çekelim. 36.271. Böyle bir numaramız yok. Çekelim. 25.752. İkbal Özge Serdaroğlu çekelim. 57.463. Yücel Gökdemir'i çekelim. 68.257. Böyle bir numaramız yok. Çekelim. 3662. Böyle bir numaramız yok. Çekelim. 13.443. Zeynep Yüksel çekelim. 33.753. Böyle bir numaramız yok. Çekelim. 69.622. Böyle bir numaramız yok. Karıştıralım arkadaşlar.
Çekelim. 16.893. Batuhan Aydoğan çekelim. 29.233. Berke Ülger çekelim. 56.814. İsmail Yıldırım çekelim. 28.797. Yusuf Yılmaz çekelim. 7532. İbrahim İkiz çekelim. 24.727. Furkan Körpe çekelim. 69.381. Böyle bir numaramız yok, çekelim. 802. Böyle bir numaramız yok, çekelim. 52.831. Pelin Özkan çekelim. 66.524. Böyle bir numaramız yok, çekelim. 30.015. Selin Çelik çekelim. Anış çekelim. 69.103. Böyle bir numaramız yok, çekelim. 25.765. Orhan Özkan çekelim. 54.528. Volkan Bal çekelim. 37.348. Böyle bir numaramız yok, çekelim. 56.035. Musa Eryalçın çekelim. 63.203. Böyle bir numaramız yok, çekelim. 10.577. Yunus Emre Mert çekelim. 18.450. Yasemin Aybek çekelim. 24.204. Muhammed Batuhan Paçacı çekelim. 8.940. Böyle bir numaramız yok, çekelim. 33.061. Abdullah Koç çekelim. 64.396. Böyle bir numaramız yok, çekelim. 55.457. Naciye Ekici çekelim. 34.699. Böyle bir numaramız yok, çekelim. 23.455. Ayşegül Acar çekelim. 17.099. Dilan Yılmaz çekelim. 6125. Bünyamin Yılmaz çekelim.
Yusuf Er Şirkeci çekelim. 232. Bu numara daha önce çıkmış. Çekelim. 56.600. Hasan Döner çekelim. 35.280. Böyle bir numaramız yok. Çekelim. 16.163. Esin Aydın çekelim. 57.972. Ali Koray Akçakaya çekelim. 7157. Keziban Şahin çekelim. 16.660. Şakir Yılmaz çekelim. 39.111. Böyle bir numaramız yok. Çekelim. 64.453. Böyle bir numaramız yok. Çekelim. 6703. Keziban Eke çekelim. 39.232. Böyle bir numaramız yok. Çekelim. 59.968. Ömer Yargı çekelim. 61.190. Murat Taş'tan çekelim. 20. Zeliha Yılmaz çekelim. 55.675. Tuğba Bozer çekelim. 61.335. Fazıl Ümit Sökel karıştıralım arkadaşlar. Çekelim. 53.870. Ebru Öncül çekelim. 37.287. Böyle bir numaramız yok. Çekelim. 23.693. Merve Koç çekelim. 14.618. Yusuf Öztürk çekelim. 2424. Aylin Mert çekelim. 20.872. Muhammed Ertuğrul Aygün çekelim. 30.289. Taylan Karalı çekelim.
1921 Adem Arslan çekelim. 56.860 Derya Yılmaz çekelim. 27.770 Erkut Koç çekelim. 13.744 Çağlar Yücel çekelim. 30.898 Ferhan Sadıkoğlu çekelim. 64.708. Böyle bir numaramız yok. Çekelim. 13.385 Mustafa Kocaman çekelim. 31.355 Esin Tıknazoğlu çekelim. 61.828. Böyle bir numaramız yok. Çekelim. 34.369. Böyle bir numaramız yok. Çekelim. 28.380 Fatih Metin çekelim. 32.111 Mertcan Düzdaş çekelim. 13.558 Şebnem Andaç çekelim. 24.833 Emir Berkay Çetintürk çekelim. 25.588 Elif Demir çekelim. 66.000 66.000. Böyle bir numaramız yok. Çekelim. 34.247. Böyle bir numaramız yok. Çekelim. 15.576 Yusuf Arda Durmaz çekelim. 68.681. Böyle bir numaramız yok. Çekelim. 6296 Nazike Ülger çekelim. 25.237 Kübra Nur Uzun çekelim. 34.978. Böyle bir numaramız yok. Çekelim. 2642 Mustafa Kader çekelim. 24.427 Hasan Mercan çekelim. 32.300 Ege Küçük çekelim. 65.075. Böyle bir numaramız yok. Çekelim.
6011. Sadık Tekin çekelim. 38.123. Böyle bir numaramız yok, çekelim. 67.535. Böyle bir numaramız yok, çekelim. 22.665. Furkan Can Keskin çekelim. 345. Böyle bir numaramız yok, çekelim. 10.616. Menekşe Aytaş çekelim. 22.694. Tuğçe Elçi çekelim. 5832. Sevim İnanç çekelim. 51.341. Zebey Kuzucu çekelim. 14.567. Nazlı Pınar Haspolat 975. Hak sahibimiz oldu. Topları atalım arkadaşlar. 5 arkadaşımızın yerini değiştireceğiz. 5 arkadaşımı sahneye davet ediyorum. Ellerimizi gösterelim arkadaşlar. Karıştıralım.
Çekelim. 26.464. Sinan Berkay Bektaş çekelim. 5091. Ezgi Ağırbasan çekelim. 54.194. Erhan Altunboğa çekelim. 46.744. Mehmet Koç çekelim. 26.737. Muhammed Enes Kaya çekelim. 34.287. Böyle bir numaramız yok. Çekelim. 61.880. Böyle bir numaramız yok. Karıştıralım. Çekelim arkadaşlar. 56.608. Gülşah Bingöl çekelim. 39.260. Böyle bir numaramız yok. Çekelim.
61.310 Cem Aslan çekelim. 35.255. Böyle bir numaramız yok. Çekelim. 68.064. Bu numaramız da yok. Çekelim. 32.494. Furkan Buğra Uğur çekelim. 63.091. Böyle bir numaramız yok. Çekelim. 23.697. Tuğba Erdal çekelim. 30.497. Muhittin Yıldırım çekelim. 63.784. Böyle bir numaramız yok. Çekelim. 23.505. Beliz Kaynar çekelim. 43.402. Kübra Özkan çekelim. 2645. Emre Karataş çekelim. 32.363. Yunus Gökberk Semiz çekelim. 522. Böyle bir numaramız yok. Çekelim. 51.147. Tülin Çetiner çekelim. 30.770. Şeyma Gökçeoğlu çekelim. 22.033. Rabia Kolcu çekelim. 49.469. Duygu Keskin çekelim. 29.424. Seher Taşlıtepe çekelim. 44.189. Zafer Belendir çekelim. 3402. Mustafa Ayaz çekelim. 11.499. Ahmet Emin Hergüner çekelim. 66.433. Böyle bir numaramız yok. Çekelim. 26.073. Öznur Kuru Sıkı çekelim. 37.013. Böyle bir numaramız yok. Çekelim.
50.323 Vural Gül'ü çekelim. 36.526. Böyle bir numaramız yok. Çekelim. 51.012 Erkan Karaboğa çekelim. 28.344 Eren Uğurlu çekelim. 11.306 Murat Ceylan çekelim. 50.569 Habib Büyük Kasma çekelim. 30.482 Can Akan çekelim. 45.907 Umut Baraklıoğlu, iyice karıştıralım arkadaşlar. Çekelim. 65.375. Böyle bir numaramız yok. Çekelim. 52.680 Özlem Bitmez çekelim. 65.825. Böyle bir numaramız yok. Çekelim. 35.351. Böyle bir numaramız yok. Çekelim. 47.665 Ertuğrul Yurtta Kalan çekelim. 16.225 Aleyna Yaşar çekelim. 37.358. Böyle bir numaramız yok. Çekelim. 67.163. Böyle bir numaramız yok. İyice karıştıralım. Çekelim arkadaşlar. 22.286 Soner Soykan Çalı.